2026 yılına girmemize çok az kaldı. Ve 2026 yılında en çok kazanan kişiler yazılımcılar, tasarımcılar, pazarlamacılar veya satışçılar olmayacak. Yapay zekayı etkili bir şekilde kullanabilen insanlar olacak. Bu sebeple şu an sıfırdan başlıyor olsam bile bugün hızlıca öğrenebileceğin, sana en yüksek geliri kazandıracak 7 yapay zeka becerisini anlatacağım. Çünkü birçok insan yapay zeka hakkında birçok şey anlatıyor. Fakat bununla gerçekten nasıl para kazanılacağını veya işlerin gerçekten nasıl büyütülebileceğini anlatmıyor. Bu sıradan bir chatgpt rehberi olmayacak. Yapay zekada maksimum verimi alacağın tam bir yol haritası paylaşacağım. Bugün sadece 2 yıl öncesine kadar ölçeklenebilir ve büyük bir girişim yaratmak için milyonlarca dolar fon, yazılım ve pazarlama ekibi gerekiyordu. Ancak yapay zeka devrimi sayesinde yalnız başına bir girişimci olarak herhangi bir kodlama bilgisine sahip olmadan, büyük bir ekip veya yatırım almadan sadece bilgisayarın ile bir sonraki milyon dolarlık işini başlatabilirsin. OpenAI CEO'su Sam Altman, yakın gelecekte tek kişilik unicorn, yani milyar dolarlık değerlemeye ulaşan girişimlerin ortaya çıkacağını öngörüyor. Bu yalnızca teknolojik bir gelişme değil, aynı zamanda toplumsal bir devrim olacak. Çünkü şu ana kadar toplumumuzda bir alanda uzman olmak elde edebileceğin en kazançlı şeylerden biriydi. Aileler çocuklarının doktor, bankacı veya yazılımcı olmalarını isterdi. Ama şu anda büyük bir değişimden geçiyoruz ve her gün toplumdaki en iyi uzmanlardan daha iyi performans gösteren yapay zeka araçları ortaya çıkıyor. En iyi avukatlardan daha iyi sözleşme yazan ve inceleyen araçlar var. 17 yaşındaki gençlerin sadece birkaç dakikada sıfır kodlama bilgisiyle milyonlarca dolar kazanan uygulamalar geliştirmesine imkan tanıyor. Sıradan insanlar profesyonel bir grafik tasarımcılarından daha hızlı ve daha iyi tasarımlar yapabiliyor. Bunlar sadece birkaç örnek. Ama neredeyse her endüstri bundan etkileniyor. Büyük ihtimalle şu sözü duymuşsundur. Yapay zeka tarafından değiştirilmeyeceksin. Yapay zekayı nasıl kullanacağını bilen birisi tarafından değiştirileceksin. Ve bu insanların varoluşu boyunca hep böyle olan bir şey. Evrim teorisi bile en güçlünün hayatta kalmasından bahseder. Ve anahtar kavramlardan biri yeni ortamlara adapte olabilen türlerin en fazla gelişen ve hayatta kalan türler olduğudur. Bu sadece bunun modern versiyonu. Bu sebeple bugün anlatacağım 7 yapay zeka becerisini öğrenmen bundan sonraki hayatın ve kariyerin için çok önemli olacak. İlk sırada prompt mühendisliği var. Prompt mühendisliği, yani bilgi almak veya görevde istenen sonuca ulaşmak için yapay zeka aracına talimat verme sürecidir.
Bu metin, görüntü, ses, video, hatta kod aracılığıyla bile olabilir. Prompt mühendisliği muhtemelen öğrenebileceğin en yüksek yatırım getirisine sahip beceridir. Aynı zamanda da diğer tüm ileri yapay zeka becerileri için temeldir. Çünkü prompt mühendisliği yapay zeka modelleriyle nasıl iletişim kurulacağını öğretir. En pahalı yapay zeka modellerine sahip olabilirsin ama onlarla nasıl iletişim kuracağını bilmiyorsan işe yaramaz. Çünkü yapay zekayı doğru şekilde kullanmanın temel noktası yapay zeka modelleri ile doğru şekilde iletişim kurabilmektir. Ve şu anda prompt mühendisliği 2000'li yılların başında yazılım bilmek kadar önemli bir hale geldi. Çoğu kişi yapay zekaya doğru promptları girmiyor ve bu sebeple oldukça verimsiz sonuçlar alıyor. Örnek olarak yapay zekaya bana bir pazarlama planı oluştur demek iyi bir prompt değil. Yapay zeka sistemlerinin neredeyse her şeyi yapabilen ama aklını okuma konusunda veya ne anlattığını anlamak konusunda gerçekten kötü olan zeki bir çalışanın gibi düşün. Bu çalışanın tam olarak istediğini vermesi için çok net talimatlara ihtiyacı var. Ve sorun şu ki çoğu insan bu talimatları nasıl düzgün vereceğini bilmiyor. Son dönemde yapılan araştırmalar yapay zeka projelerinin başarısızlıklarının %78'inin teknolojik eksikliklerden değil, insan ve yapay zeka arasındaki iletişim zayıflığından kaynaklandığını ortaya koyuyor. Yani şu anda şirketlerin %78'i yapay zeka projelerine büyük yatırımlar yapıyor ama işe yaramıyor. Çünkü onlarla düzgün iletişim kuramıyorlar. Profesyonel promptlar 5 temel parçadan oluşur. Rol, bağlam, görev, hedef kitle ve çıktı formatı. İlk olarak yapay zekaya rolünü net olarak söylemelisin. Örnek olarak pazarlama uzmanı gibi davran, tasarımcı gibi davran veya avukat gibi davran demen gerekiyor. Çünkü bilgiyi hangi rolde işlemesi gerektiğini söylemezsen ihtiyacın olan bakış açısından en iyi çıktıyı sana veremez. Online dijital pazarlama ve e-ticaret kurs reklamı oluştur demek yerine şöyle yazmalısın. Dijital pazarlama ve e-ticaret alanında 10 yıldan fazla deneyimli reklam metni uzmanısın. Yeni başlayanlar için tasarlanmış 8 modülden oluşan sıfırdan e-ticaret online eğitim programını tanıtıyorum. Fiyatı 499 TL. Video dersler, PDF rehberler ve WhatsApp destek grubu dahil. Instagram'da paylaşacağım organik bir gönderi metni oluşturman gerekiyor. E-ticarete başlamak isteyen ama nereden başlayacağını bilmeyen 25-40 yaş arası girişimci adaylarını hedefliyorum. İlgi çekici giriş cümlesi, 4-5 maddelik fayda listesi, samimi kapanış ve net çağrı ile toplam 100 kelimeyi geçmeyen formatla oluştur. Farkı çok net gördüğünü düşünüyorum. Ayrıntılı talimat vermek, genel şeyler istemekten çok daha iyi sonuçlar verir. Bu yöntem sayesinde hiçbir deneyimin olmasa bile profesyonel düzeyde içerikler üretebilirsin. İkinci sırada yapay zeka ile yazılım geliştirme var. Yani Vibe Coding. Yazılım geliştirme veya kodlama kelimesini duyan birçok kişinin çekindiğini ve gözünün korktuğunu biliyorum.
Fakat yapay zeka sayesinde sadece Türkçe promptlar girerek üst düzey uygulamalar ve yazılımlar geliştirebiliyorsun. Hiçbir teknik bilgiye ihtiyacın yok. Hiçbir yazılım bilgisine ihtiyacın yok. Zek Yadegari'den daha önceki bir videomda bahsetmiştim. 17 yaşında hiçbir kodlama bilgisi olmadan yapay zeka ile geliştirdikleri Cal AI isimli mobil uygulama ile yılda 30 milyon dolar kazanıyor. Quitter, RizGPT, UMax gibi binlerce bu tarz örnek daha var. Hepsinin aylık gelirleri yüz binlerce doların üzerinde ve bu uygulamalarının yaratıcılarının hiçbiri kodlama bilmiyor. İşte yapay zeka ile yazılım geliştirmek düşündüğünden çok daha kolay ve inanılmaz büyük fırsatlar barındırıyor. Ben de birçok vibe coding aracı kullanıyorum. Yazılım kökenli birisi olarak şu anda Cursor, Lovable, Horizon gibi yapay zeka araçlarını kullanmak hem inanılmaz keyifli hem de dakikalar içerisinde hayal ettiğin yazılımı oluşturabiliyorsun. Bir yerini beğenmediğinde şurasını beğenmedim, burayı düzelt diyorsun ve kendi kendine düzenliyor. Eskiden aklıma bir fikir geldiğinde aylarca oturup kodlardım, tasarımı için haftalarca uğraşırdım. Şu an ise aklıma gelen bir fikrin prototipini veya MVP'sini birkaç saat içinde tamamlayabiliyorum. Bu, eğer yazılımcı değilsen, bugüne kadar yazılımla hiç alakan olmadıysa bile öğrenmen gereken bir beceri. Sektöründe ve sektörünün dışında bir problem belirle veya başka bir pazarda başarılı olmuş bir fikri al, yapay zeka ile hızlıca pazarlanabilir ve test edilebilir bir ürün haline getir. Birazdan anlatacağım şekilde yapay zeka ile reklamları oluştur ve gelir üretmeye başla. Üçüncü sırada yapay zeka ile otomasyon var. Her gün bir sürü işletme etrafa boşuna para saçıyor. Çünkü ücretsiz olarak otomatikleştirebilecekleri rutin görevler için hala ödeme yapıyorlar. Birçok insan yapay zeka otomasyonu deyince korkuyor ve bunun aşırı teknik bilgi gerektiren, kodlama bilgisine ihtiyacı olan insanların yapabileceği bir şey olduğunu sanıyor. Oysa ki Zapier, Make veya şu günlerde çok popüler olan N8N gibi çoğunlukla sürükle bırak, yani nocode, kod veya yazılım gerektirmeyen şekilde bunları öğrenebilir ve kullanabilirsin. Yapılan araştırmalara göre masa başı çalışanları ortalama olarak zamanlarının %40'ını işe gerçek anlamda fayda sağlamayan, düşük değerli ve tekrar eden görevlere harcıyor. Yani günlerinin neredeyse yarısını gerçek bir düşünce gerektirmeyen, sıkıcı, rutin işler yaparak geçiriyorlar. Ben şu anda tüm işlerimi ve hatta gündelik hayatımdaki birçok şeyi bile otomasyona bağladım. Bunun için N8N kullanıyorum ve N8N için kullanabileceğin birçok ücretsiz şablon var. Dördüncü sırada yapay zeka ile içerik üretmek var. Bu kısım benim inanılmaz ilgimi çekiyor. Çünkü hayatım boyunca yaptığım tüm işlerde reklam kreatiflerine ihtiyaç duydum ve bu alanlara büyük paralar harcadım. Geliştirdiğimiz oyunların tanıtımı için reklam kreatifleri oluştururduk. E-ticaret markalarım için binlerce kreatif oluşturduk. UGC, statik, hatta oyun şirketimde playable yani oynanabilir reklamlar bile oluşturmuşluğumuz var. Yaptığım işlerin en maliyetli kısımlarından biri her zaman içerik oluşturma süreçleriydi.
Ve bugüne baktığımda istediğin formatta, istediğin reklam içeriğini yapay zeka ile dakikalar içinde geliştirebiliyorsun. Artık tek bir promptla videolar oluşturabilirsin. Çizgi film stilleri, fotoğrafçılık veya sesler yaratabilirsin. Hatta bir promptu şarkıya bile çevirebilirsin. Bu alanda öyle büyük bir rekabet var ki ve o kadar iyi yapay zeka araçları var ki hangilerini örnek olarak versem bilemiyorum. Higgsfield'ın içerisinde yer alan reklam oluşturma aracıyla tek bir ürün fotoğrafını sadece 3 tıklamayla sinematik bir reklama dönüştürebiliyorsun. Arcads ile neredeyse birebir gerçekçilikte UGC reklam videoları oluşturabilirsin. Ki artık istediğin duyguları bile gösteren karakterler yaratabiliyorsun. Google'ın son görsel oluşturma modeli Nano Banana ile istediğin karakterleri, istediğin kreatifleri yaratabiliyorsun. Örneğin bir giyim markan varsa sadece ürünün fotoğrafını sürükle ve bırak yaparak istediğin kişinin üzerine giydirebilirsin. Kendin bir manken yaratıp üstüne giydirip sonra Veo 3'e atarak ona bir reklam filmi bile çekebilirsin. 10 seneden uzun süredir dijital ürünler geliştiriyorum ve genelde B2C yani son kullanıcı için ürünler geliştirdim ve pazarladım. Hayatımda bu işlerin bu kadar demokratikleştiği ve herkes için bu kadar büyük fırsatlar barındırdığı bir dönem hiç görmemiştim. Ayrıca bunu sadece reklam kreatifi olarak sınırlandırmamak lazım. Şu an bir sürü yapay zeka influencer'ı yaratabiliyorsun. Organik sosyal medya hesaplarında bu influencer'ları kullanarak içerikler üretebilirsin. Dijital ürünler oluşturarak pazarlayabilirsin. 5. sırada yapay zeka ile veri analizi var. Şöyle düşün. Çoğu işletme her gün çok büyük miktarlarda veri üretiyor. Müşteri dataları, reklam verileri, işlem kayıtları gibi birçok şey. Beynin bu kadar bilgiyi işleyecek şekilde tasarlanmamış. Çünkü küçük bir işletme bile binlerce veri akışı alıyor olabilir. İnsan beyni bu ölçekte bir bilgiyi kavrayamaz. Bu da verilerindeki değerli içgörülerin çoğunun tamamen görünmez kalması anlamına gelir. Ama yapay zeka büyük veriyle gelişir ve birden fazla sistemin içerisindeki her veri noktasını aynı anda analiz edebilir ve bu süreçte herhangi bir insanın veri analizi yoluyla tespit etmesi imkansız olan karmaşık ilişkileri ve kalıpları tanımlayabilir. Bu sebeple reklam verilerin, müşteri verilerin, karmaşık istatistikler ve raporlar ne olursa olsun yapay zekayı bir veri analisti olarak kullanman işlerini çok daha hızlı büyütmene imkan tanır. 6. sırada yapay zeka ile metin yazarlığı yani copywriting var. Copywriting günümüzün en önemli becerilerinden biri. Çünkü bir işletmeyi büyütmenin en etkili, güçlü ve karlı yollarından biridir. Satış ve pazarlama metni olarak da adlandırabiliriz. Copywriting aslında sadece kelimeleri kullanmak ve bu kelimelerin marka bilinirliğini arttırmak, müşterileri harekete geçmeye ikna etmek, onlara bir şey satın aldırtmak veya başarmak istediğin her neyse onu gerçekleştirmek için ilginç ve ikna edici kombinasyonlar halinde düzenlemek ve yazmakla ilgilidir. Eğer birini bir şey yapmaya ikna etmek için herhangi bir türde iş veya pazarlama içeriği yazmak için şu anda yapay zekayı kullanmak çok büyük bir rekabet avantajıdır. YouTube veya sosyal medya metinleri, reklam metinleri, landing page metinleri yani web sitenin açılış sayfasındaki yazılar, müşterilerine gönderdiğin e-postalar, markan için slogan, bunun gibi birçok farklı alanda kullanılabilir. ChatGPT'den ziyade Claude metin yazarlığında daha başarılıdır. Poppy AI veya Jasper AI tarzında birkaç özelleştirilmiş yapay zeka aracı da mevcut. Özellikle Claude'da bir proje oluşturup başarılı copywriting örneklerini içine yükleyerek eğittikten sonra yukarıda prompt mühendisliği kısmında bahsettiğim teknikleri kullanarak harika metinler oluşturabilirsin. 7. sırada yapay zeka ajanlarını kullanma becerisi var. ChatGPT, Claude, Gemini, bunun gibi yapay zeka araçları aslında Large Language Models yani büyük dil modelleri olarak adlandırdığımız modellerdir ve sadece senin sorduklarına yanıt verir. Yapay zeka ajanları ise bir görev verdiğinde kendi başına plan yapar, gerekli araçları kullanır ve sonuca ulaşana kadar deneme yanılma yapar. Ve en güzel tarafı 24 saat senin için çalışır, şikayet etmez, tatile çıkmaz ve işi her seferinde %100 aynı şekilde yapar. Manus, GenSpark gibi ajanları bunun için kullanabilirsin. Ben gündelik hayatımda GenSpark'ı oldukça sık kullanıyorum. Finans alanında hisse senedi analizleri yapabiliyor. Emlak, mülk alım satım işlemlerini gerçekleştirebiliyor. Video oyunları programlayabiliyor. Web siteleri oluşturabiliyor. Uçak bileti araştırması yapıp çevrim içi alışverişleri tamamlayabiliyor. Gerçek zamanlı telefon görüşmeleri yapabiliyor. Videolar, sunumlar, belgeler oluşturabiliyor. Seyahat planlaması yapabiliyor. Otel rezervasyonlarını bile senin yerine yapabiliyor. Kısacası bir yapay zeka ajanına bir hedef veya bir görev verdiğin zaman bunun için 7/24 senin çalışanın gibi düşünebilirsin. Ve farklı alanlarda birçok farklı ajanı aynı anda çalıştırarak yüzlerce kişilik ekiple yapabileceğin işleri tek başına yapan bir süper girişimciye dönüşebilirsin. Gösterdiğim her beceri bundan birkaç yıl önce onlarca eğitim ve pahalı ekipler gerektiren ayrı ayrı işlerdi. Bir işletme kuracaksan web siteni oluşturacak bir yazılımcı, marka oluşturuyorsan bir tasarımcı, pazarlaman için bir metin yazarı, verileri anlamlandırabilmek için bir veri analisti, iş akışlarını oluşturmak için bir otomasyon uzmanına ihtiyacın olurdu. Ve tüm bunları finanse etmek için milyonlarca lira sermaye gerekirdi. Bugün bütün bunları kendi başına halledebilirsin. Bir dahi olduğun için değil, doğru yapay zeka araçlarını ve bu anlattığım becerileri öğrenmeye istekli olduğun için.
Bir iş fikrine sahip olmakla gerçekten bir iş kurmak arasındaki engel tarihte hiç bu kadar düşük olmamıştı. Fakat bu fırsatlar sonsuza dek var olmayacak. Çünkü sen de biliyorsun ki herkes bu becerileri kullanmaya başladığında ve tüm bunlar sıradan hale geldiğinde pazardaki fırsatlar kaybolacak. Ama bu becerileri 2025'in son bölümü ve 2026'da kullanarak işlerini büyütmek için kaldıraç olarak kullanan girişimciler için hayatlarını değiştirecek fırsatlar yaratacak. Son olarak tüm işlerimde ve gündelik hayatımda sıkça kullandığım 1000'in üzerinde en üst düzey promptu barındıran kütüphanemi açıklama kısmında bulunan Instagram adresime prompt yazıp DM atarsan seninle ücretsiz olarak paylaşacağım. İzlediğin için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz.